Burada koordinat sistemimizi şu şekilde çizelim. Burada baktığımızda bu parabol kx kare şeklinde bir parabol. Çünkü tepe noktası 0 olduğu için normal parabollerdeki ax kare artı bx artı c şeklindeki kısımdaki b 0 olur. Sabit terimi de yine 0 olur çünkü f0 da 0'dır. O yüzden sadece ax kareli bölüm var. A değişkeni zaten soruda kullandığı için kx kare diyorum. Burada buraya artı 3, burası eksi 3 olur. Eğer f3 9k olur. Burada bahçenin sulanmayan kısmının alanı 30 metrekareymiş. O zaman integralini alıp şu kısımların alanlarını bulalım. İntegralini alırsak kx küp bölü 3, 3 ile eksi 3 arasında bakacağız. X yerine 3 yazarsak 9k, eksi 3 yazarsak aynısının eksilisi gelecek. Yani eksi 9k. Toplam 18k. 18k 30'a eşitmiş. Burada baktığımızda 9k de a'ya eşit. 18k 30'a eşitse 9k de 15'e eşittir. Bu yüzden doğru cevabımız C.